Gençler, bugünkü dersimizde de düzlemde dönme dönüşümü 4'ü inceleyelim. Burada anlatmadan evvel şunu tekrar bir hatırlatalım. Bir Px virgül y noktasını alalım, tamam mı? Orijin etrafında 90 derece döndürürsek koordinatı ne oluyordu? Bak, sadece y bu tarafa geçerken işareti değişiyor. Diğeri olduğu gibi kalıyor. Bir 90 derece daha çevirirsek ne olur gençlik? Buradaki x'in işareti değişir. Eksi x. Şurası da eksi y olur. Bakın 90-90 kaç derece değişti? 180. Aslında 180 derece değişim ne demek? Bak, x virgül y'nin tamamen zıttı. Bir insan size sırtını dönerse ne olur? Artı x'e eksi x, artı y ise eksi y. Bir 90 derece daha döndürelim. Bak, hep aynı standart. Eksi y bu tarafa geçerken artı y ama eksi x olduğu gibi kalır. Bu da 270 derecelik dönmedir. Bir 90 derece daha değiştirirsek, döndürürsek eksi x bu tarafa geçerse x, y de buraya geçerse y. Bu da 360. Zaten bir insan 360 derece dönüyorsa geri olduğu yere geliyor demektir. Tamam mı? Yani olduğu gibi x virgül y. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. Düzlemde bir px virgül y noktası orijin etrafında 90 derece döndürülüyor. Ben px virgül y noktası 90 derece döndürülüyorsa y bu tarafa geçerken eksi y, x olduğu gibi kalır. Eşittir. Bunu hangi noktaya dönüşüyormuş? Eksi 2,5 noktası elde ediliyormuş. Buna göre P noktasının koordinatları nedir diye soruyor. Bakalım. Eksi y neye eşit? Eksi 2'ye eşit. Buradan y kaç olur gençlik? 2 yazdık. X neye eşit olur gençlik? 5'e. Bak buradan da buraya da 5 yazarsak cevabımız 5,2 olur. Diğer sorumuza geçelim. A eksi 4,3 noktasının orijin etrafında ve saat yönünde. Bak, saat yönü demek bu taraf. Biz saat yönünün tersini ne alıyorduk? Pozitif. O zaman saat yönünü ne olacağız? Eksi alacağız. Saat yönünde kaç derece döndürüldü? 90 derece döndürüldü. Yani eksi 90. Bizim eksi 90 diye bir açımız yoktu. Kaç eklemek zorundayız? 360. 360 derece daha eklersek kaç derece döndüreceğiz? 90. 270 derece döndüreceğiz. İlk önce bir 90, bir 90, 3. 90'da 270'i buluruz. Başlayalım. 3 bu tarafa eksi 3 diye gelir. Eksi 4 olduğu gibi kalır. İkincisi bir 90 derece daha döndürürsek eksi 4 buraya 4 diye gelir. Eksi 3 olduğu gibi kalır. Bir 90 derece daha döndürürsem eksi 3 buraya 3 olarak gelir. Burası da kaç olur? 4 olur. Cevabımız ne olur gençlik? 270 derece döndürdüğümüz için cevabımız 3,4 olur. Diğer sorumuz. P 3,-1 noktası orijin etrafında ve negatif yönde. Negatif yönde 90 derece döndürülürse eksi 90. Gene aynı yöntem gibi 360 derece ekleyeceğiz. Ve kaç derece döndüreceğiz? 270. O zaman bize 3 tane 90 derece lazım. Başlıyorum. Eksi 1 bu tarafa geçerse 1'e 3. X olduğu gibi kalıyor. Sonra 3 bu tarafa geçerse eksi 3. 1 bu tarafa normal geçiyor. Bu 1 bu tarafa geçerken eksi 1. Şu da eksi 3 olur. O zaman elde edilen noktanın koordinatları ne olur gençlik? Eksi 1'e eksi 3 olur.
Diğer sorumuz Px virgül y noktasının orijin etrafında 180 derece döndürülmesi. O zaman iki tane 90 derece döndüreceğiz. Noktanın koordinatları nedir diye soruyor. Y'yi bu tarafa geçirirsem eksi y, x olduğu gibi kalır. Tekrar x'i bu tarafa geçirirsem eksi x, y'yi de bu tarafa atarsam cevabım eksi x virgül eksi y olur. Diğer sorumuz P eksi 2 virgül 4 noktasının orijin etrafında pozitif yönde pi bölü 2 yani 180 bölü 2 90 derece döndürülmesiyle elde edilen noktanın koordinatları toplamı nedir? 90 derece pozitif yönde döndürürsem 4'ü bu tarafa atarsam eksi 4. Eksi 2 olduğu gibi kalacak. Bu noktanın koordinatları toplamını istiyor. Eksi 4 ile eksi 2'yi toplarsam cevabım ne olur gençler? Eksi 6 olur. Bakalım. Diğer sorumuz yok. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.